Biz de çok iyiyiz. Bugün Altın Kelebek Günü. Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle bugün için?
Ya bence çok güzel bir davet zaten ee, etkinlik. Ben çok heyecanlıyım.
Sercan Bey şimdi
Çok güzel geçeceğine de inanıyorum.
Hı hı.
Bugün böyle son dakika kararıyla hazırlandım geldim.
Hı hı.
Umarım güzel bir gece bizi bekliyor.
Barbie gibisiniz diyelim hemen.
Estağfurullah, teşekkürler.
Bugün pembeler içerisinde çok yakışmışsınız ama gene sizi tek gördük.
Biz yapsak kıyamet koparız.
Bugün tek geldim çünkü evet e, Vahab'ın bir işi vardı, oraya geçmek zorunda kaldı.
Evet. Neden? Hı hı.
Ben de normalde birlikte gelmek çok isterdim. Ama bugün böyle tek tabanca. <laughs>
Kız kardeşinizi en son konsere götürmüştünüz. Erkek arkadaşınız da yanınızdaydı. Çok da güzel görüntüler. Herkes tarafından da çok beğenildi ve çok da sevildi bu görüntüyü vermeniz. Neler söyleyeceksiniz o gün için ilk öncelikle?
Ya o gün gerçekten benim için de çok önemliydi.
Hı hı.
Çünkü normalde çok e, insan içine çıkmayı sevmiyor. Ama e, burayı da çok sevdiği için onun konserine gitmek istedik.
Hı hı.
E, hep birlikte üçümüz inanılmaz böyle güzel, keyifli vakit geçirdik. Zaten onun mutlu olması beni inanılmaz mutlu ediyor.
Hı hı.
Yani onun gözündeki o gülücük beni mutlu ediyor. Yaşama sebebim diyebilirim.
Hı hı.
E, İnşallah böyle daha da sevdiği sanatçılar olur, onlara da gideriz.
İnşallah. O zaman hemen bir anket sorum var. Bunu sormak istiyorum. En son kime ne yalan söyledin?
Aa, çok bir dakika, dur bir dakika. Bir dakika, en son kime ne yalan söyledim? Şeydi galiba ya.
Basitleri bir kenara bırakalım.
Ee, bir dakika. Ee, hmm, şey, Spotify'da en çok dinlenen e, sanatçı hakkında yalan söylemiştim.
Kimi söylemiştiniz?
Ee, yalan söyledim, onları karıştırma, onları hiç karıştırma şu anda.
Neden bu yalana başvurmuştunuz diyelim o zaman.
Ya ben de anlamadım, hani çok dinlemediğim bir isim dinleyerek böyle dinlediğim olarak çıktığı için şaşırmıştım galiba.
Hı hı.
Sonra kaçtım. Sonra anlaşıldı yalan zaten.
O zaman çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Bir görüntü alalım pardon. Bir ayrılır mısın Sercan?
Pardon.